Hepinize yeniden selam. Bugün birlikte bu inatçı sivilcemi buzla birlikte yok etmeye çalışacağız. Sabah uyandığımda yüzümde hiçbir şey yoktu. Duşa girip çıktım. Sonradan gördüm o kadar büyük bir sivilce çıkmış ki kameradan şu an yok gibi gözüküyor ama çok büyüktü gerçekten. Üstüne elimi süremiyordum. Hemen e, buza aldım. Buzu böyle biraz ıslattım. Ondan sonra peçeteye serdim. Yani siz de yapacaksanız buzu kesinlikle direkt yüzünüze uygulamayın. Çünkü buz yakabiliyor yüzünüzü. Hemen peçeteye serdim. Böyle bayağı bir masaj yaptım. Bir yaklaşık bir on dakika falan aralık vererek. Sonra bu yedirdiğim, yedirmek mi? <laughs> Sürdüğüm buzu yüzüme yediriyorum. Bayağı yedirdim orada, kesmişim ama bu Neutrogena'nın su bazlı nemlendiricisini kullanıyorum. Ben herhangi bir yan etkisini görmedim. O yüzden kullanıyorum. Bana bir şey olmuyor. Bunu iyice sürdüm ama nemlendirici, nemlendirici sürmek gerçekten akıl işi değilmiş. Duştan çıktım. Banyo çok sıcak ve çekimi banyodan banyoda yapıyordum. Yani o nemlendirici zaten yüzümden aktı. Hemen saçıma geçiyorum. Bu Pantene'in argan yağı özlü bakım yağını kullanıyorum. Bunu çok seviyorum ama çok çabuk bitiyor. Nasıl bitiyor anlamadım. Bir iki damla sıkmışım ama etki etmedi. Burada bir kaybolmuşum. <laughs> Nereye gittim fikrim yok. Tekrardan yetmediğini fark ettim. Biraz daha sıktım. Zaten dibini falan sıyırıyorum şu an. Bayağı benim bir alışveriş yapmam gerekiyor ama çok sıcak. Sıcakta dışarıya çıkasım yok. İnternetten de böyle bakım kremleri falan almak çok içime sinmiyor. Bu da Gliss'in yıpranmış saçlı saçlar için olan spreyi. Onu da sıktım. Burada saçımı hemen bir taradım. Burada sesi hemen kısayım. Evet, kulaklarınız biraz sağır olmuş olabilir. Biraz sesi kıstım. Burada hemen saçımı tarıyorum. Saçımı ortadan ayırıp alt, alt kısmından at kuyruğu şeklinde toplayacağım. O kadar zorlandım ki terden tekrardan yapış yapış oldum. <laughs> Bu çok karışık bir karma yani. Burada bu fön tarayla saçımı iyice taradım. Asla şey falan kullanamazdım. Bu jöle değil de saç sabitleyicisi falan. Çünkü ona o kadar <laughs> enerjim yoktu. Size göstermeye çalışıyorum. Bence de güzel oldu yani. Tam emin olamadım. Acaba topuz mu yapsam diye. Gördünüz mü? Nefes nefese kaldım. Yani nemlendirici aktı zaten. Yüzüm şey şey olmuş. Böyle damla damla olmuş. Evet. Banyoda asla ne klima ne başka bir şey, hiçbir şey yok. Yelpaze tek çözümdü. Üstüne üstlük bir de güneş kremi sürdüm.
Çok akıl işi değil. Zaten evden çıkmaya elimle erittim. Ve size güzel olmasa da bir kalp yapmaya çalışıyorum. Bunun güneş kremini çok seviyorum bu arada. Çok etkili. Hemen bunu da yüzüme yedirdim. Ben sivilce çıktığı zaman yüzüme asla B B veya C C veya fondöten falan asla uygulamayı sevmiyorum. Çünkü gözeneklerimi tıkıyor, cildim nefes almıyor. Bir güneş kremi ve nemlendirici kullanıyorum. Burada gördüğünüz gibi <laughs> sadece yelpaze var. Onunla serinlemeye falan çalıştım. Burada Beaulis'in far paleti var. Hangi rengi seçsem de o kadar çok düşündüm ki. <laughs> Ve burada kapak kapandı yani belli bir süreden sonra hadi seç dercesine isyan etti. Açık bir renk kullandım çünkü çok makyaj yapasım da yoktu. Hemen bir gözüme uyguladım. Sonra yüzüme çok bir şey sürmediğim için küçük bir highlighter sürdüm. İki nokta falan. Onu da yedirdim. Bu highlighter'ı da çok seviyorum. Güneşte aşırı güzel parlıyor. Evet. Burada şimdi kirpiğimi kıvrıştıracaktım ama yakam bir şekil olmuş. Yani katlanmış gibi olmuş. Onu asla düzeltemedim. Anlamadım yani neden <laughs> öyle oldu. Kirpiğimi kıvrıştırdım. İyice kameranın içine girmişim yani aynadan göremiyorum diye. Evet, bu L'Oreal'in rimelini uyguluyorum. Bu rimeli de çok seviyorum. Gerçekten etkisi bayağı büyük bence. Burada Like It markasının dudak kalemini uyguluyorum. Bu arada hiçbir reklam değil. Sadece kendim aldığım ürünler. Bunu Şok Market'ten almıştım. Bu dudak kremi. Bunu da uyguladım. Dudaklarımı yaz günü çok çatlıyor. Üstüne de pastelin bir gloss, mat gloss'u var. Onu süreceğim ve onu da elimle yedireceğim büyük ihtimal. Çünkü aşırı çok kırmızı yani. Gündüz makyajları için değil. Bunu da elimle yedirmemişim. Çok az sürmüşüm. O kadar tahammülüm kalmamış. Çok çok sıcak. Tekrardan saçıma ve kendime bakıyorum. Öptüm sizleri. Görüşürüz.